Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pokemon Go'da Evolve yapıyoruz. Hadi başlayalım. Kayan örümcek neye dönüşüyor acaba? Düt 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 bırı bırı bıh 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 bıh. Sesim az geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Sesim birazcık kısıldı. Kayan örümcek oldu. Kanat çırpıcı. Rokete takmış gibi çırpıyor böyle diye takmış rokete. Golden ne olacak acaba? Yani balik acaba ne olacak? Baligin baluk olmasını bekliyorum. Sidra. Ha, Seaking. Sidra neydi ya? Unutmuşum. Ayağımda masaya sürtünce ses çıkıyor ya. Şekilli kaslı. Gel buraya şekilli kaslı. New. Trade de yapmayacağım bunu. Kaç IV lan bu? 1, 5, 6, 12, 13 desem falan filan. 85 üstü bir şey. Diyor ki şekerle evolve'lamak yerine trade yaparak evolve'layabilirsin diyor falan filan diyor. Trade'lediğin Pokemon'u geri veremiyorsun ki. <laughs> Ne anlamı var? Yeşil bir Machamp. Artık sen bir şekilli kasli. Şekilli kaslısın hala sen. Sen öyle kal. Ve köstebek 2. Allah formunu yapacağım. Yani canım bunu yapmak <laughs> istiyor. Çünkü bunu evolve'ladığım zaman normal formunu da görebileceğim. Pokédex'te. Normal formunu zaten biliyorsunuz hepiniz. Dugtrio. Saçlı Dugtrio. Hop. Bakalım buraya.
Bu arada arkadaşlar dım dırı dım dırı dım bı dırı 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 dım. Evolve'ladığım biri buraya gelmiş. Bakalım başka gelen olmuş mu? Yok, başka gelen olmamış. Sen de buradasın. Sen gelmiştin geçenlerde. Hayır. Şekilli kaslı. Basmak isterdim ama Stardust'ım yok be. Ne günlerden geldik be. 11 leveldeyken başlamışım video çekmeye, hatırlamıyorum. Pokédex'imi göstereceğim ya, canım istedi. Dın dırı dım dırı dım. Dur bir dakika, en baştan şöyle yandan. Yok, yandan değil, böyle. Dım dırı dım dırı dım. Hiç görmeyenler için Pokédex'im. İkinci nesile geçtik. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu arada gözünüze çarptım bilmiyorum. Pokédex'teki <laughs> 5. neslin son Pokemon da var bende. Şimdi ben şuradan bir şey merak ettim, ona bakacağım. He, bunun evrimleşmiş haline bakamıyorduk, tamam. Arkadaşlar o zaman bu video bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.